Evet, selamlar arkadaşlar herkese. Ee, sağ tarafta gördüğünüz üzere yine global bakacağız piyasaya. Ben sırasıyla böyle e, notlarımı söyleyeceğim. Artık ona göre e, siz de kendi fikrinizi yürütün. Tek tek ona göre e, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Önce e, dolar endeksiyle başlayayım. Dolar endeksindeki e, beklentilerimiz nelerdir? Buraları daha basit, daha sade anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videoda e, geri dönüşler almıştım. Özellikle e, nasıl olması gerektiğine dair bir fikriniz varsa e, bana yazın demiştim ki bu videoda da bunu tekrar edeyim. Geçen videoyu izlemeyenler için. Şöyle yapsan daha iyi olur. Şunlar da olsun veya şu saatlerde olsun veya her gün olsun, canlı yayın olsun, canlı yayın olmasın gibi fikirleriniz varsa yoruma belirtebilirsiniz. Dolar endeksinde benim beklentim, önce dalga yapısını söyleyeyim. Bu şekilde bir düşüşün ardından yüz altı, yüz sekiz, yüz dokuz o bölgelere kadar bir yükseliş. Ondan sonra tekrar yüzün altına doğru bir düşüş bekliyorum. Yani dolar endeksinde aşağıya doğru düşüş bekliyorum açıkçası. Ee, önümüzdeki süreç içerisinde e, doların e, diğer para birimlerine karşı, diğer para birimlerinden kasıt da şudur. Dolar endeksini oluştururken karşısına diğer para birimleri koyulmuştur ki bir endeks ortaya çıkarabilmek için. Burada yüzde elli yedi nokta ağırlıkla euro vardır. İşte yüzde on üç nokta altı ağırlıkla Japon yeni, işte İngiliz sterlini, Kanada doları, İsveç kronu, İsveç, İsviçre frangı gibi e, para birimlerini karşı tarafa koyup karşısına da e, dolar koyulmuştur ki ortaya bir e, endeks çık-, çıksın e, şeklinde. E, buradaki doların bu şekilde zayıflayacağını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla burada e, ne olabilir? E, doların bu şekilde gücünün e, zayıflaması e, demek aslında orta vadede e, ya da biraz daha uzun belki de hani önümüzdeki yılın sonuna kadar diyelim, faizlerde böyle biraz gevşeme olacaktır e, Amerika tarafında diye e, düşünüyorum. Fakat önümüzdeki ay olacak faiz düşüşlerinde e, muhtemelen e, pas geçecekler diye düşünüyorum. E, çünkü e, zaten hani FedWatch Tool'dan da bakarsanız eğer hani böyle neredeyse yarı yarıya, hani e, pas geçecek diyenler yüzde kırk beş civarında şu anda. E, düşürecek diyenler yüzde elli beş civarında. Kimse yükseliş beklemiyor. Verilere baktığımız zaman da ben açıkçası e, pas geçer, biraz daha güçlü devam eder dolar ama yılbaşından sonra artık e, gücünü kaybetmeye başlar diye düşünüyorum. Tabii buna baktığım zaman bunun karşılığında eğer dolar e, da bir güçsüzleşme olacaksa karşısında en azından Euro'nun, ki dolar endeksine baktığımızda bunun karşılığındaki en ağır olan e, para birimi Euro. Euro'nun o zaman ona göre farklı davranması gerekiyor. Ne demek bu? Mesela e, ben Euro dolardaki e, grafikte şunu bekliyorum. Şu anda bir sıfır beş civarında e, devam ediyor grafik, fakat işte bir sıfır dört, yani bir sıfır dört civarına kadar belki aşağıya kadar gevşeyebilir biraz daha. Oradan sonra tekrar bir on dört çarpanına doğru e, gideceğini düşünüyorum Euro dolar paritesinin. Dolayısıyla bu süreç içerisinde, yani yılbaşından sonra mesela aslında hani döviz bir yatırım aracı değildir bana göre. E, ama dövizde e, beklenmesi gerekiyorsa mesela e, dolar yerine e, bunları euroya veya sterlinde bekletmek ya da e, buna göre stratejiler gelişmek, geliştirmek doğru olacaktır diye düşünüyorum. E, sterlinde zaten çok uzun zamandır şu diplerde bir sıfır beşleri gördükten sonra artık en azından bir kırklara hatta ikilere doğru bir yolculuğun başlaması gerektiğini düşünüyorum demiştim. E, oradan da çok güzel yükseliş yakaladık. E, şimdi sterlinde böyle çok hani bir it-, yükseliş dalgası bitti ama, e, düzeltmesi bitti mi bitmedi mi orayı tam kestiremiyorum. Dolayısıyla dolar endeksinin grafiğinde zaten sterlinin çok ultra ağırlığı yok. Ultra ağırlığı olan euro. Bu yüzden bunu değerlendirebiliriz. Burada tabii bizim için önemli olan bir de altın var. Ki bugünün aslında, e, videoyu açmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de altın. Bir önceki videodan da hatırlayacağınız üzere, e, buradaki dipten artık döneceğini ve yukarı doğru hani, e, iki bin sekiz yüzlere, hatta yani işte tabii gittikçe bak, bakacağız ama, e, iki bin, üç, üç bin dolarlara doğru ilerleyebileceğini düşünüyoruz, e, demiştim. E, çok güzel bir atak yaptı buradan. Yani müthiş bir atak yaptı. Hatta, e, bazı teknikçilerle, e, teknikçiler işte şeye düştü, e, falan diyordum hatırlarsanız. E, buradan bir düzeltme daha yapıp bir dip daha yapı-, yapabilir vesaire diye. Fakat ben de burada işte, e, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş diye, e, bir beşli dalga beklediğimi düşündüğümü söylemiştim. Ki böyle de oldu, böyle de görünüyor şu anda. Ha, muhtemeldir ki, şimdi tabii hemen ben teknik çalıştığım için teknik konuşuyorum. Sonra çok teknik olmasa da bize daha böyle genel bilgi verseniz daha iyi olur gibi. Doğru söylüyorsunuz. E, altın için şöyle söyleyeyim, her şey seyrinde gidiyor. Her şey gayet güzel gidiyor. Çok güzel bir yükseliş yaşadık. Fakat bu iki bin altı yüz yetmiş dolar civarındayız şu anda. Yani bu bölgelerde biraz daha tabii ki, e, zorlayabilir, iki bin yedi yüzlere doğru zorlayabilir. Bu bölgelerden artık bir beşli itki dalgasını tamamlayıp, yani nereden diyeyim ben iki bin altı yüz yetmiş ila iki bin yedi yüz arasında bu yirmi otuz dolarlık, e, bölgede bir itki dalgasını tamamlayıp buradan bir düzeltme yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu düzeltme nereye kadar olur?
Normalde beklem, beklentimiz şu olur: iki bin altı yüz yirmi dolarlara kadar. Bu kısa vadeli bu arada. iki bin altı yüz yirmi dolarlara kadar bir düzeltme. Yani son yükseliş dalgasının tamamını yutma, son dibe kadar geri çekilme. Bu son dip beşinci dalgayı yuttuktan sonra tekrar daha büyük bir dalgaya çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki şu anda e, net böyle güzel bir düşüş sinyali yok. Hani şöyle baktığımız zaman e, gayet güzel mumlar devam ediyor. Burada herhangi bir e, güçlü güçlü devam ediyor. Bir problem görünmüyor. Dolayısıyla daha geniş, yani kısa vadede merak ediyorsanız cevapladım. Kısa, e, daha geniş vadede düşünüyorsak eğer, daha geniş vadede iki bin beş yüz otuz altı dolar seviyesi bizim için önemli bir seviye. Bu, bu, bu seviyenin üstünde şu anda burada iki bin yedi yüz dolarlara yaklaştıkça bir düzeltme gelmiş olsa bile, hani tekrar iki bin altı yüz dolarlara inmiş olsa bile bizim için kötü bir durum değildir. Çünkü iki bin beş yüz otuz altı devamlı takip edeceğimiz ve iki bin sekiz yüz dolarları, hatta iki bin dokuz yüz dolarları beklediğimiz bir seviye olarak düşünebiliriz. Aynı zamanda gümüş, e, dolara bakalım. Gümüş dolarda da açıkçası, e, yani gayet güzel bir şey yok. Hani bir problem yok. E, sadece burada zaten hani değerli metal ikisi de, yani altın değerlendi mi gümüş de değerlenmiş oluyor. Fakat altın daha fazla değerlenebiliyor. Gümüş ona nazaran değerlenmiyor, bekliyor vesaire. Böyle, e, şeyler oluşabiliyor. E, burada tabii ki altın, e, gümüş rasyosuna bakıp ona göre de değerlendirmek lazım. Altın gümüş rasyosunda, e, beklentim bu şekilde aşağı doğru inmesi. E, bu şekilde aşağı doğru inmesi derken şu anda altın gümüş rasyosunda seksen beş seksen altı, e, civarındayız. seksen beş seksen altı civarına göre, e, şöyle düşünmemiz lazım bence. Buradan aşağıya doğru yetmiş beşlere doğru bir düşüş gelmesi lazım. Dolayısıyla gümüşün altına göre daha değerli olması lazım. Bu şu anlama gelir. Gümüş, e, altın yükseliyorsa gümüş daha hızlı yükselir. Altın düşüyorsa gümüş daha az düşer şeklinde yorumlayabiliriz. Şimdilik tabii ki ana, e, kadrajımızdaki olan, e, görüntü ons altın diyebiliriz. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Çok uzun bir video olmasını istemedim. E, bakalım yine görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar. Bir sorunuz varsa bunlarla alakalı veya bütün yorumları okuyoruz yani onu söyleyeyim. E, bütün yorumları ben de okuyorum. İşte Kamil Hocam videolarında o da okuyor. E, dolayısıyla herkese de, e, cevap vermeye çalışıyoruz yani. Tabii hani gün olur, e, bir yo-, bir videoda bin tane yorum gelirse elbette hepsine cevap veremeyiz. Ama şu anda zaten izleyicimiz kısıtlı olduğu için, e, her yorumu okuyoruz. Bütün, e, olabilecek pozitif eleştirilere açık bir şekilde yaklaşıp düzeltmeye çalışıyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar.